Yani evde adam var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir tane ev yapacağız.
Bahçedeki dört tane de getir beyazlardan olur.
Yok be ya.
Ne var ya?
Babaannemden alırız.
Plastik olsun. Plastik olsun. Annemden babaannemden alırız. Burayı da ben sorarım. Bir şey de alırım aslında.
Ya ben Ayşe'ye söylesem açar o yine.
Tamamdır.
İstemem.
Şöyle bir boş alan bulalım.
Burayı dedi ama.
Orada güzel bir ev yapalım.
Ha, uygun olsun yani. Olmadı onun evinde gideriz.
Mesela şöyle bir alanda bence burası olur.
Üçümüz Huriye, sen, ben temizleriz.
Şey oraya koyalım bahçeye
Yani.
Böyle buraya hep yapılar yapacağız.
Bugün de koyarsınız.
Bu part 1.
Ya ben istemiyorum değil. Sen de dedin babaannem gelmez diye. Ama babaannemin salonuyla bizim ha ne olur diğer odada oturanlar olur.
Diğer odada var mesela, orada üç tane oda var.
Yani babaannenin evi çok uygun, yapalım dedim, koltukları
Aynen.
Şöyle olmuyor.
beğenmiyorum diyor.
Şöyle meşeyi alalım.
Dedi.
Mavi yani.
Meşe alalım.
Ama gayet zarif ve güzel.
Meşe çok daha güzel.
Söylesek hiç
Benim bildiğim üç tane oda var yani. Ve hoşuna da gider yani.
Ya bir yemek odası var.
Herkes de beğenir yani bence de.
Hoşuna da gider yani. Babaannem.
Nişandan sonra da bir akşam annesi babasını abilerini alırız yemeğe.
Her yer şöyle bütün ağaçları kıracağız falan filan.
O babaannemin yemek odasına şey de platform da kurdurabiliriz fotoğraf çekmek için.
Buraları çok güzel şeyler yapacağız.
Platformcular var tanıdık.
Şöyle.
Fotoğraf çekilmek için.
Şimdilik minik bir ev.
Tanıdık. İlayda'nın platformunu kuran kızı çağırırız. İndirim de yapar.
Biz buraya yapılar yapacağımız için. Bu bizim yapıda ilk evimiz.
Orada koysaydınız posterini. Sokağın kapatırız orayı.
Ya zaten 10 kişiler.
Yanlış koyduk.
He, arabaları.
Olmaz.
Şuraya yaparsın ya, zaten kapatırız orayı
Ah.
Ama normal
Şöyle.
Zaten 3 araba gelecekler 10 kişi.
Araba gelecek hali yok. Bence babaannenin
3 araba gelecekler.
Üç araba gelecek, doğru söylüyorsun.
Üç araba yani en fazla 10 kişi geleceklerine göre 5 araba gelecek halleri
Evet.
3 araba, 3 araba var onlarda.
yok yani.
Şunları arkadaşlar ben şunları bir kırıp geleyim.
Abisinde var. Senin de var, Özgür abi de var. 3 araba var.
İlgilenmez yani. Şey yapar ya.
Evet arkadaşlar kırıp geldim.
Olur canım.
O babaannemin yemek masasını oradan çıkarır, oraya platform kurdururuz.
Ama sen çıkarır. Çok güzel kurdururuz.
O platformun önünde nişan yaparız. İstemeyi de salonda yaparız.
Çok güzel.
Salonda yaparız. Çok da uygun olur. Ben sana dedim.
Yapıda ilk evimizi yaptık.
Daha en başta ya annemin ev dedim ama babasının bacakları sakatmış.
Aslında çok basit bir ev ama
Annem de asansör yok, çıkamaz dedi seni. Çok zor.
Zorlanır dedi. Anneanne, babaanne de yaşlı.
Allah, yapı kapışmamızda kapışma diyorum.
Anneannemin
Yapılardaki ilk
Bizim evde asansör varmış.
Hayır be, o kadar çıkıyor.
yapımızı
Kendi evlerinde de
Kendi evde de asansör yok
yaptık.
asansör yok.
ama dik değil diyor. Hani rahat çıkıyor babam diyor.
Çok güzel bir bahçe.
Bizim babaannemlerin
Annemlerinkine göre.
Şöyle.
Annemin çıkamaz.
orada öyle dedi ya, bizim evde de asansör yok, babam çıkıyor dedi.
Şöyle şöyle.
Ben sana söyleyeyim, ben babaannene söyleyeyim. Babaannenin evi nişan için çok uygun.
Allah Allah.
Babaannem kabul edecek, ederdi yani.
Nerede bu ateş?
Çok gençler babamız gene çıksın. Genç yok zaten nasıl çıkacak?
Sigara içmer be.
Bulduk.
Çıkılır.
Kamp ateşi.
Ben senin olsam babaannemin evi
Çok genç yok değil, o arkadaşlarımdan çağırırım dedi. Ben çağırma dedim.
Babaannem de yaparsa çağırsın.
Tamam evet seni de çağırır.
Evet.
Babaannesi de yaparsa çağırsın.
Yani çağırmasın.
Hemen yaptık.
Balkonun balkona da şey yaparız.
Balkonu var.
Şöyle ama buradan çıkmamız sıkıntı.
Buradan biz sehpa kurarız oraya.
Tamam, olmuyor.
Çayı da demleriz orada iskele.
Ya 3-4 arkadaşını çağırabilir. 14 değil de 15, 17 gelir.
Orası güzel hakikaten daha güzel olur.
Evet, şöyle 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 şöyle.
Aynen.
Ben de o zaman
Aynen, babaannem düğününü kurtardı.
İlk adımı çözdük şimdi.
baştan
Öteki türlü bir sürü masraf enişte, yazık günah ya.
sen babaannenin evini beğen. Daha nişandan sonra babası evimizi hiç görmemiş olacak ya.
Yapılardaki ilk evimiz.
O zaman da ne yaparız? Nişan bitince abisini babası Selim'le bir akşam yemeği alırız.
Aç bakayım duamı yapayım da son duamı yapayım içeri gireyim.
Hani Merve bana dedi ki bizde dedi ailevi tanışma oluyor dedi.
Tamam
Ben dedim ki bizde olmuyor dedi.
Evet.
İstemeden önce kimse gelmez bize dedi.
Nişandan sonra alırız yemeği.
Bak hep yanlış yere koyuyorum.
Kızlara bizimkiler alıyor dedi.
Delireceğim.
Kimse almıyor dedi.
Çekeyim.
İlk önce herkes tanışmak zorunda dedi. Hiçbir şey almıyor dedi.
Evet. Biz devam edelim videomuza. Evet, yapılardaki ilk evimiz böyle. Şöyle. İçi daha düzenlenmemiş. Şöyle. Biz camlarını da koyalım. Şöyle. İki tane cam bence çok tatlı bir ev oldu. Şuralara da güzel detaylar ekleyelim. Evet. Evet. Pardon. Çok güzel oldu. Evet. İlk evimiz böyle arkadaşlar.
İsterseniz gelin sizle 2 dakikada evin düzenlemesini yapalım. Şöyle. Ben genelde gri yatak
Babasını boyamış.
kullanırım. Evet. Şöyle. Şöyle halılar da koyalım.
Burada.
Evimizi yaptık arkadaşlar. Diğer videomda hangi yapıyı yapalım siz karar verin. İlk videomuzdaki ilk evimiz part 1'deki ilk evimiz böyle. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.